Hayır. Çok kötü yere düştük.
Lan.
Öldük.
Niye böyle bir şey yok?
Oğlum haritada yeri mi işaretleyemedim? Ne yapamadım ben?
M dört buldum, gel takip et.
Adam geldi, adam geldi. İçi dolu moruk.
Var mı silahın?
Bir baygın, bir baygın, bir baygın, yetmiş.
Mermim yok.
O da baygınımı çaldı.
Mermi yok. Bitirmen lazım. Aa, buldum mermi. Geldim geldim geldim. Nerede adam?
Acil içeride kapıda.
Gir abi.
Aldın mı?
Adam mı var?
Radyoda gelen alsana.
Lan.
Hayır, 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 sağ geldi, sağ geldi, sağ geldi.
Marked a
Bırak.
Geldim geldim geldim.
location.
Buraya geldi.
Yedi.
Süpersin. Baygınım ben.
Tamam, adama gidiyorum.
Çok güzelsin.
Bitti.
Sakin bir yerde bekliyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bu yan taraftaki sağdaki ev var ya.
dört attım abi. Aynen.
Orayı işaretledim zannediyorum haritada. Yanlış yeri işaretlemişsin.
Thank you.
Aksiyon oldu bize de. Şu Uzi'yi alayım ya fazlaysa.
Şunlarda yok mu lan bir şey? Bunlarda da yok.
Ana bina dolu. Gel gel şu evlere girelim.
Aa, bundan kit buldum. Geleceğim bir dakika.
Hem sola doğru açılıyorum ben.
on iki kişi var daha bölgemizde.
Oo, sol kırdı birbirini.
Sol mu dolu?
Sol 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 sol.
Tamam geliyorum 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 geliyorum. Geldim geldim geldim. Koş lan koş. Aa, Messi'yi alamamış mıyım?
Ana bina dolu mu acaba? Lan ana bina da dolu herhalde ya.
Ana bina da var ya.
Bir baygın.
Güzelsin.
Lan ana bina sıkıyor. Kaç kaç kaç.
Sıkıyorum o tarafa. Alan göstermiyor.
Adam önümde, canım bir. Üf.
Ar- arkana sıkıyorum ben. Sen orayı temizlemeye bak. Arkanı kolla.
Bura temiz herhalde.
Ana binanın önünde şu tarafta iki. Aha bir abi uçtu.
Tamam, kit buldum. Kit basacağım.
Tamamdır.
Ana binayı aldım aldım.
Tamamdır.
Açık gösterdi.
Aa, molotof attı biri. Oo, sağ tarafım geldi. Sağ tarafım geldi.
Moruk temizlemen lazım.
Acil acil. Kaos gazi diyor lan.
Allah Allah.
He? Bu gerçek mi?
Hadi be, hadi be.
Tamam. Üstü de aldım.
Yanlış yaptım. Sen temizle yavaşça. Lan.
Sana gelmeye çalışabilir miyim ben?
Ha, roketle kaçmış.
Gelirim.
Gelirsen var ya efsane iş çıkartırsın ha. Adam tepede.
Ya Messi yok ya. Hayır, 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 hayır.
Tamam tamam, canım iyi, yerim de iyi.
Tamam geldim. Onlar sağ taraftan gelenlerle sağ tarafta gelenlerle onlar birbirine girdi.
Tamam, rahatça geçebilirsin.
Baygın verdim ya iki tane. O yetti.
Kaos, Kaos Gazi mi diyordun sen?
Aynen Kaos Gazi diyor. Nickname'i de aynıydı herhalde ya.
Onu bilmiyorum vallahi. Bakalım şimdi belli olur.
Thank you.
Üstünde de şey vardı.
Mumya mı?
Yok yok. Adını diyemedim.
Legendary mi?
Kuzgun kuzgun.
He. Moruk oraya dalmamız lazım ha. beş elli altı ne kadar var sende? Aa baygın.
Şu an topladım. iki yüz seksen topladım.
Aa bir daha baydım Kaos Gazi.
Aa, aa çatıya bir atladı oranın. En tepe.
Gel gel gel. Baygın kaldırıyor.
Geldim geldim geldim. Koş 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 koş.
Çit dibi.
Dibe girdim moruk. Dibe girdim ben de.
Çektim abi iki.
Sağdan gelen biri vardı, onu çektim ben de.
Helalsin be. Bir çatı kaldı. Geçtim support.
Geç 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 bakıyorum ben.
Ver ver ver. Çatıda. Geçtim.
Tamamdır, geliyorum.
Gel gel.
Bekle beraber çıkalım oraya.
Bekliyorum. Yukarı çıktı.
Geldim moruk. Tamamdır. Biz de aynı zıplama taktiği.
Zıplama taktiği yapalım mı?
Aynen aynen.
bir, iki, üç.
iki, üç.
Lan A K üç takılmış.
Helal helal. Bu taktik çok hoşuma gidiyor ya.
Lan oğlum zor zor vurdum ha.
Aa şurada biri var.
Nerede?
Şunu alsana.
Marked a location.
Ha gördüm. Aa kaçırdım.
Sağda da var. Sağda da var.
Lan kaçtı be.
Şu açıktakini al o zaman.
Marked a location.
Nerede?
Aa biri şeye, şeyi çalıştırdı.
Neyi? Roketi mi? Patlat patlat patlat.
Şey, roketi çalıştırdı. Patlattı patlattı.
Öldü.
Oy gidemedi.
Çok güzelsin.
Sen nereye gidersin sen nereye? Şu sağda solda botlar vardı.
Moruk temiz herhalde ya.
Karşıda vardı daha.
Bot kaldı büyük ihtimal. Şuradaki bot.
Aynen.
Aha çıktı lan.
Tamam. Bir de şu su dibinde var.
O havuzda da var.
Havuzda aynen.
O da nak. on kill.
Loot'u bas. on kill.
K-
Bölgede daha beş kişi gösteriyor. Baygın da baygınları mı gösteriyor?
Sana kaç kill var?
Bende bir var şu anda. Benim baygın benim baygınlar hep gitti ya.
Baygını gösteriyor büyük ihtimal. Şu roketteki...
Al abi yedi altmış iki. Şuradan bir Groza da çek şimdi. Veya M G. Moruk güzel iş çıktı ya. Ellerine sağlık vallahi.
Vallahi çok güzel oldu.
Hemen çıkalım abi. Killer kaçmasın.
kırk yedi kişimiz var daha.
Ölüyor mu?
He?
Ölüyor mu diyor.
Nasıl?
Kınarak geldi ya ses.
Ha yok. Öyle bir derin bir nefes alasım geldi. kırk yedi kişi var daha diye.
Ha.
O yüzden oldu.
üç attım abi. Oğlum leş geliyor lan bana hep.
Oy oy çok iyi olur.
Kaç baygın verdik?
Nereden geliyor? Hayırdır? Bana bir yelek lazım moruk ya.
Şu sandıklara bakıyorum da. Groza şey geldi mi acaba? Şu loot'ta mı?
Sağ evler var ya, küçük evler ha buralar.
Üf.
Buraların çatısında sandık vardı tamam.
Marked a location.
M G'yi çektim. Gazi'nin lootundaymış.
M G mi? Aa, öldürdüğümüz köhemin birini öldürdü. Solda ölüm mesajını gördüm. Kalkmış o. Aa, onu da geri öldürdüler.
Allah Allah. <laughs> İntikam için atladı herhalde.
<laughs> Onu da geri öldürdüler. Aynen, adam yaşayamadı ya.
Aa şey McLaren var.
Tamamdır.
Şurada. Sen, sen alsana, ben köprü
Marked a location.
İ- Infoya gidiyorum ben.
tarafına bakıyorum.
Bize bir buggy lazım ya.
Alana karşıya verdi. Lan.
Yeni arabamız.
Lan adam adam adam.
İyi misin?
Üf.
McLaren'ı alıp geliyorum. İyi kal.
İyiyim iyiyim.
Canın.
Öldü say.
Tamamdır. Hayır. Helalsin. Hüseyin.
Ah be Hüseyin. Ah be kardeşim. Açıkta niye koşuyorsun?
Ah be kardeşim.
Aklıma şey geldi bir anda. Gelme demedim mi Merdo şarkısı var ya.
Aynen.
Şu Uaz'ı mı alalım bununla mı?
Fark etmez, bundan gidelim. Bu daha hızlı. Köprüyü bir geçelim hızlıca.
O inşallah pusu yoktur ya.
Ben şu boost'u, boost'u fullüyorum ben.
İnşallah yine o köprü pususuna denk gelmeyiz moruk.
İnşallah.
on üç kill çöpe gider. Hayır.
Araba bakla benim yan yan gidiyorsun şu anda.
<laughs> Oğlum niye her köprüde boğuluyor?
Aynen, şu anda duvarlara sürtünerek gidiyorsun sen.
Allah Allah.
Aynen.
Şu an
Şu an aynı. Öyle devam. Yani bir adam çıksa sıkamam o adama.
ben niye hasar aldım?
Bilmiyorum ki.
Üf, çıtırından.
Gel baba gel gel gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hadi bakalım gene hazırlıkta kondun ha.
Ben alırım o A V M'yi.
Gene hazırlıkta kondun ha. M G'yi salıyor musun?
Hayır.
M G'yi sal bence.
Yo yo. Yakın mesafe oynayacağım. Uzakta da A V M.
Reload'a denk gelirsek o yüzden dedim ben.
dokuz yüz doksanla güzel oluyor ya moruk. Sen halledersin, yanımda sen varsın.
Verdin kaza değilsin.
<laughs> Gezelim hadi.
Ha şurada Toros varmış. Kaçmasın hiçbiri bir yere. Yakıtımız az bunun, haberin olsun. Alanı bu tarafta tuttum. Aha adam iniyor, adam iniyor.
Aa adam atlıyor.
Solda adam iniyor.
A V M A V M A V M.
Kim lan o? Ben vurdum bir tane.
Ah be kardeşim. Ah be kardeşim. Aa lan arka arka Hakan abi. Şura şura şura.
Gördüm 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 gördüm.
Watch out!
Gördüm. Arabayla çıksana buradan.
Arabayı çekeceğim. Arabayı çekeceğim.
Tamam dur.
Eğim alacağım köprü altı he. Dikkat et sen kendine.
O adam yok.
Lan köprü tepesi de var.
Abo sen ne geziyorsun orada?
Göster, köprü tepesine bakıyorum.
O köprü tepesini alman lazım sen.
Tam bakıyorum.
Alt taraf da gitti. Alt taraf göstermiyor.
Top oldu köprü tepesi.
Aa atladı atladı o aşağıya atladı.
Gördüm. Alta bakacağım.
Their vehicle is smoking!
Topunu patlattım onun.
Tamam yanaşıyorum biraz. Yaklaşsana moruk yavaştan. Bunlar nereye gitti anlamadım ben.
Yaklaştım yaklaştım.
Lan bu adam köprü altına mı gitti öbürü?
I need a scope.
Öbür köprü altına inmiş olabilir. Ben köprü altına doğru bir iniyorum. Aynen diğeri de merdivenden köprüden atlayan. O da suya atladı. Diğeri de suya atladı. Diğeri de önümde.
Bunlar bizi arkalayacak.
Buraya gel.
Geldim geldim geldim.
Gel gel buraya gel. Hepsini alırsın. Bak biri altta suda.
Marked a location.
Diğeri de solda.
Selamünaleyküm.
Sola bak. Şuraya bak.
Marked a location.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Siz nereden geziyorsunuz?
Bunlar bizi arkalayacaktı.
Bunlar karşıdaki duranlarmış. Aa drop verdim moruk. McLaren'ımıza binek de gidelim.
Gelen varsa tutalım mı acaba ya? Burayı.
Bence bir daha gelmez herhalde.
Tamam çıkalım.
Vallahi orayı görmem bizi kurtardı ha. Vallahi belli olacak ama kasıyor. Çok güzel kasıyor.
Ya drop'a geliyorlar ya drop dolu he.
Aynen.
Bence bir ev alalımdır. Aa araç.
Araç.
Drop'a gitti.
Ha motorcu motorcu aynen. Şu eğimi alsana. Şuraya al.
Marked a
Burada dur.
Aldım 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 aldım.
location.
Selamun aleyküm. Drop'ta bu moruk.
Aleykümselam.
Buggy al, buggy al, çıkmasın, buggy al.
Drop arkası.
Helalsin.
Buggy'nin tekerleri gitti.
Çıkamaz o.
Çıkartırsa ölür.
O senin, ben diğer taraflara bakıyorum.
Öldü.
Tamamdır. Helalsin.
Nerede dolu şimdi?
Ya moruk şurada tepede adam var ha.
Nerede?
Bak infoya bak, infoya bak. Şurada adam var.
Gördüm.
Onu bir çekmen lazım sen. O bize çok büyük sıkıntı çıkartır.
Aşağı gidecek. Gözükmüyor moruk ya. Dibe girdim.
Tamamdır, arkandayım ben de. Aha altta biri var, altta biri var, altta biri var.
Gözükmüyor.
Aldım. Yedi, düşmedi.
Sen açıdaysan al abi, bende gözükmüyor. Aa top oldu geliyor.
Biri topuna yedi.
Sen alta baksana. Top bende.
Their vehicle is smoking!
Tamamdır. Alt senin tarafa gitti ama. Alt senin tarafa gitti soluna.
Aa siz.
Saman balyasında o.
Gözükmüyor.
Diğeri evde.
Baygın.
Helalsin.
Saman balyası.
Sol taraftan biri seni alacak ha bak. O alttaki adam sola açıldı.
Aa gördüm gördüm gördüm. Sağ sıkmasın bana.
Sağdan çıktım ben. Sağdan çıktım.
Baygın. Lan oğlum bu nasıl nickname?
Ay terbiyesiz.
Senin kafanı s**.
Hemen öl ya.
Baygına gidiyor.
Hemen ölsen ya. Tamamdır.
Yedi. Baygını çektim.
Çok güzel.
Oğlum beni görmedi be.
Ayakların görünüyor. Ayakların görünüyor. Ayakların.
<laughs>
<laughs> Adamın ayakları görünüyor. <laughs>
Yere yattı.
Şu terbiyesize sinir oldum ben.
O terbiyesiz lootuna bakalım bir.
İyi oldu ona.
<laughs> İyi oldu. <laughs>
Terbiyesiz ama. Aynen drop taraf.
Ben arabayı alıyorum. Sen açıl abi. Dikkat et ama.
Tamam ben dur alandayım ben. Sıkıntı yok.
Tamam ben de açı alacağım. Sol tarafı mı alayım, sağı mı alayım?
Sağdan gidebilir mi? Alan sınırından. Aa onlar o adamı yedi.
Sağdan tepeyi alırım.
Ben al, ben al, ben al, ben al. Buggy ile gideni yediler.
Allah Allah.
Üsttekiler. Aynen ikiye iki.
Sağdan mı alayım, soldan mı alayım?
Sağdan al. Burada kal moruk. Burada kal. Adam burada öldü çünkü.
Eğimde mi acaba bunlar? Kayayı alıyorum ben hemen.
Tamamdır.
Oğlum alan da bu sefer altı verdi be. Sıkıntı he. Gel gel. Gel gel.
Tamamdır.
Tamam sen ya da yerine iyiyse kal abi.
I need a scope.
Benim yerim iyi. Ben bunları karşılıyorum.
Oyala sen. Nerede adamlar?
Ben ölsem adamlar tam önümde. Burada alan dışı.
Info.
Infoyu atamadım şuralarda.
Marked a location.
Tamam en soldan açılıyorum ben.
Sen açıl soldan.
Şu alanı verse ona göre oynayacağım ya.
Sıkıntı yok ya. Bunlar alan dışı zaten. Hemen alalım bunları, bitirelim.
Ya tamam.
Önümde bir sis var. Bunlar alana girmeye çalışıyor.
Aa gördüm birini.
Aa, adam aldın onu.
Yedi.
Sis var, ben göremiyorum.
Üf.
Tutamıyorum.
Sıkıntıdayım sıkıntıdayım.
Tamamdır.
Yedi. İkisi de hasarlı.
Biri de benden yedi. Biri de benden yedi.
Tamam dikkat et. Dikkat et, biri sana geliyor. Helalsin.
Tamam, aldım aldım.
Bir ağaç kaldı. Düştü A V M'ye o da.
Çektim onu. Aldım onu da.
Öldü.
Hadi.
Çok güzel.
<laughs> Güzeldi. Çok güzeldi.
Helalsin moruk. Ellerine sağlık. Güzel
We are number
Güzeldi.
fight'tı ya.
one. Victory belongs to us.
Aynen. Öldü deyip de win yazısı güzeldi.
Başı da güzeldi, sonu da güzeldi vallahi.
Çok güzel bir şeydi.
Kaldıralım kupayı.
Killerimiz ne?
yirmi bir var şu an.
yirmi bir mi?
Aynen.
Sen ne ara <laughs> yirmi bire çıktın?
<laughs> yirmi bir oldu vallahi.
Ciddi misin?
Ya yirmi bir var.
Oo, yirmi bir, beş de bende yirmi altı. Gene asisti döktürmüşüm ha.
Kaç asist?
on. <laughs>
<laughs> Helal olsun.
Güzel maç. iki bin yedi yüz yirmi dört hasar.
Güzeldi vallahi.